Bir koli hazırlayayım mı? İki buçuk. Hazır. Yok.
Bu tarafa da.
Fotoğraf alacağım. Bir saniye.
Yarım saat kırk beş dakika önce oldu. Dış komşular seslediler. Ben karşı komşunun oraya varmıştım arkadaşın yanına. Dışarıdaki koltuk vardı iki tane. Yeni getirdiydik. Onlar duruyordu. Bir beş dakika arkadaşın yanına vardık geldik. Şu komşular seslendi ki yangın çıktı diye. Ya bilmiyorum işte. Ya şu anda en az on bin lira zararım var benim ya. Şu anda şüphelendiğim yok ama çocuklar yakmış olabilir veya bilmiyorum, özellikle yakılmış yani başka türlü yanmaz bu. Özellikle yani beş dakikanın içerisinde bu kadar alev alıp da burası yanmaz böyle.
Kasıtlı bir şey olduğunu düşünüyor musun?
Kasıtlı, bu kasıtlı ama kimseden şüphelenemiyorum. Valla gören duyan varsa Allah rızası için bildirsin yani. Başka bir şey diyemem ki, ne diyeyim.